Bir yandan ons altında yükselişini takip ediyoruz. Çünkü Eylül'de Fed'in artık kesin olarak faiz indirim beklentisi mevcut. Son bölümümüzde sizinle gram altının üzerine konuşmuştuk. Ben tekrar sormak istiyorum. Burada iki bin beş yüz doları geçmişti ons. Sizin yıl sonu hedefiniz hangi seviyelerde? Hem ons altın için hem de gram altın için.
Evet, yani şunu söylemek lazım bir kere, bu yaz aylarına baktığımızda Türkiye'de en iyi getiriyi altın sağladı. Adını koyalım. Yani evet, faiz tabii ki yüzde dört buçuk civarında şu an para piyasası fonlarında aylık getiriler var. Fena değil ama son baktığımda son bir aydaki getirisi altın fonlarının en iyi getiriyi sağlayan fon geçen hafta baktım yüzde on bir civarındaydı. Yani para piyasası fonlarının iki katından da fazla. Ve bu biraz aslında göstere göstere geldi. Yani şimdi ben böyle çok şeyden hoşlanmam ben demiştim ama son Midas'taki yayınımızda bunu söylemiştik. Altının yönü yukarı. Çünkü yani Fed'in Eylül ayında indirim yapması piyasada güçlü bir beklentiydi. Yani sonuçta hani biz kendimiz bence Fed yapmaz demek yerine piyasaya bakmak lazım. İşte büyük yatırım kuruluşlarının, ekonomistlerin, analistlerin tahminlerinin konsensüsüne, ortak kanaatine bakmak lazım. Öyle baktığımızda sene başından bugüne zaten bu yıl Fed'in kendisi zaten nokta planında bu yıl üç faiz indirimi öngörmüştü. Yani faiz indirimi başladığında da bunun onun beklentisinin dahi altına yarayacağı belliydi. Ona rağmen işte bazı analistler yok indirim falan olmayacak dediler. Ama yani bu doğru olmadı. Çünkü yani Fed'in faiz indirimlerini öngörüyor olmak altının da bu sene yükselişini sürdüreceğini öngörüyor olmaktı. E şimdi hani Fed faiz indirimi yapmayacak dediğinizde o zaman siz işte altını boş verin demek anlamına geliyor. Bu yanlıştı. Altın yükseldi ve bundan sonra da yükselecek. Ama ne kadar yükseleceği sorusuna gelince bir kere birincisi şunu söylemek lazım. Şimdi Eylül'de yirmi beş baz puanlık bir indirimle yetinirse Fed bir gerçekleşmeyi sat olgusuyla karşı karşıya kalabiliriz. Çünkü hani altın yirmi beş baz puanlık, piyasalar sadece altın değil, yirmi beş baz puanlık bir indirimi fiyatladı. Sadece yirmi beşte yetinirse ve Fed Eylül'de yeni nokta planını da açıklayacak. Önümüzdeki döneme dair daha sınırlı bir faiz indirimi patikası öngörürse o biraz belki altında moralleri bozabilir. Ama işte bundan sonra veriler, yani bu yayını biz yaptıktan sonra tarım dışı istihdam gelecek, alternatif enflasyon gelecek, harcama endeksi, tüketici enflasyonu gelecek, arada bir tane perakende şeyi var, harcamaları verisi var. Bütün bunlar eğer Amerika'nın çok ciddi yavaşladığına işaret ederse ve veya Orta Doğu'da korkulan savaş çıkarsa, bir kere Amerikan ekonomisinin yavaşladığını işaret ederse o zaman elli baz puanlık indirim yapar Fed.
Büyük olasılıkla tabii ki. Yani biz elbette kahin falan değiliz. Yani normal koşullarda ne olacağını söylemeye çalışıyoruz. O altına yarar. Bir. İki, yine hiçbirimiz istemeyiz böyle bir şeyin olmasını ama Orta Doğu'da bir İran-İsrail veya bir Hizbullah-İsrail savaşı çıkarsa ya da Rusya-Ukrayna savaşında olmadık, beklenmedik gelişmeler kötü anlamda olursa o da yine jeopolitik riski arttıracağı için yine altına yarar. Bunlar altındaki yükselişin ivmelenmesi, yeniden ivmelenmesine yol açar normal koşullarda. Ama eğer bunlar olmazsa yirmi beş baz puanlık bir indirim ve jeopolitik risk de yani sınırlı biçimde şu an olduğu gibi devam ederse o zaman hani arada kar realizasyonları görebiliriz. Ama son tekrar yönünü yukarıya çevirir. Benim tahminim, kişisel tahminim, yani tahminimi de söyleyeyim, iki bin altı yüz iki bin sekiz yüz dolar bandında ons altının bu seneyi bitirmesi. Yani ben yükselişin süreceğini düşünüyorum. Çünkü işte elli baz puanlık indirim olasılığının bayağı güçlü olduğunu yine düşünüyorum.
Hazır gündemde seçim de var. Çin Merkez Bankası belki altın alımına devam edebilir.
Evet, Amerika Çin Merkez Bankası'nın altın alımlarına devam etme riski var. Orta Doğu'daki risk bayağı daha geçen hafta sonu Hizbullah üç yüz tane roket gönderdi. Gerçi İsrail hepsini düşürdü. yüz İsrail uçağı Hizbullah mevzilerini vurdu filan. Yani orada da böyle hani bir şey var. Böyle her an patlamaya hazır bir barut depo fıçısı var orada, Orta Doğu'da. İnşallah patlamaz. Burnumuzun dibi borsa için kötü olur. Bizim borsamız açımız açısından kötü olur. Ama bu riskin varlığını da kabul etmek lazım. Yani bu risk az buz bir risk değil. Dolayısıyla yani bunu da düşünecek olursak Fed'in de indirimlere mutlaka başlayacağını, hatta elli baz puanlık bir indirim yapma olasılığını da düşünecek olursak benim tahminim iki bin altı yüz iki bin sekiz yüz dolar arasında bir noktada sene sonunda ons altının olacağı, iki bin yirmi beşte de çok bekletmeden üç bin dolara ilk yarı yılda gideceği biçiminde tabii ki hani iktisattaki meşhur şeyiyle ceteris paribus, yani diğer koşulların sabit kalması kaydıyla. Yani bir yanda Rusya-Ukrayna savaşından barış çıkar veya petrol fiyatları yükselir, Amerika Fed faiz indirimlerini iki bin yirmi beşe erteler. O koşulda tabii ki bunlar olmaz.
Bir yandan euro çok yükseldi ama daha çok dolar almayı seviyor.
Evet.